Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kornişon salatalık turşusu yapacağız. Bunun için ben yaklaşık iki kilo kornişon turşuluk salatalık aldım. Salatalıklarımızı güzelce yıkıyoruz ve uçlarını kesiyoruz bu şekilde. Bu işlemi bütün salatalık bitene kadar uyguluyoruz. Evet, salatalıklarımız bitti. Şimdi de kavanoza doldurma zamanı. Ben bunun için bir litrelik kavanoz kullandım. Kavanozun en alt dibine üç dört diş sarımsak koyduktan sonra salatalıklarımı gördüğünüz gibi kavanoza diziyorum. Bu şekilde. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı kaya tuzu ekleyeceğim. Bir çay kaşığı toz şeker ve yarım çay kaşığı limon tuzu. iki üç diş daha sarımsak ekliyorum. Ve üzerine yarım çay bardağı üzüm sirkesi koyuyorum. Ve salatalıkların üzerine çıkacak kadar kaynar su ekliyorum. Kaynar su bu şekilde salatalıklarımızın sapsarı renge bürünmesini sağlayacak. Kapağını kapatıyorum ve kavanozu güzelce sıkıştırıyorum kapağını. Ters düz ediyorum. Her yere eşit şekilde dağılsın diye. Turşumuz bu şekilde olacak. Bir hafta on gün sonra turşumuz yenmeye hazır. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın.